Allah'a şükretmenin vesilesidir kurban. Türkiye Diyanet Vakfı olarak adak, akika ve şükür kurbanı ibadetlerinin en doğru şekilde yerine getirilmesi için yıl boyunca yurt içinde ve yurt dışında güvenle, vekaletle kurban kesim hizmeti sunuyoruz. Her bir kurban hayırseverlerimizin emanetlerine gösterilen titizlikle kesilerek ihtiyaç sahiplerinin sofralarına ulaştırılıyor. 2023 yılında yurt içinde ve yurt dışında 15.266 hisse adak, akika ve şükür kurbanı kestik. 2024 yılında bu sayı 37.720 hisseye ulaştı. 2025 yılı Eylül sonu itibariyle ise 29.032 hisse kurbanı milyonlarca ihtiyaç sahibine ulaştırdık. Kesilen her bir hisse kurban duanın kabulüne, şükrün ifadesine, gönül kapılarının aralanmasına katkıda bulunuyor. Türkiye Diyanet Vakfı adanmış gönüllerle iyiliği dünyanın dört bir yanına taşımaya devam ediyor. Sen de kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş.